Of of. Şu ev uzun zamandır ilk defa bu kadar sessiz, sakin, bu kadar huzurlu.
Patırtımız, gürültümüz bir bitmedi değil mi?
Bitmedi abi ya, bitmedi. Huzura hasret kaldık vallahi. Neyse bir iki saat şöyle dinlendim de kendime geldim.
Ay deminki çaydan ben hiçbir şey anlamadım. Çocuklar yok ya, sanki şekersiz çay içiyormuşum gibi oldu.
Anne niye şeker atıyorsun şimdi çayına?
E yavrum bir tane attım.
Ama anneciğim yani bu şekeri hayatından çıkaracaksın.
Ya Perihan sen benim yediğimi içtiğimi mi gözetliyorsun?
Ay bak şimdi bak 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 görüyorsunuz değil mi? Ben onu düşünüyorum, bana dediği lafa bakın Allah aşkına.
Anne ama kız haklı yani.
Tamam tamam bir tane. Aa, geldi. Sevda. Ne oldu kızım? Ay ne oldu gene buna?
Yasemin. Kız.
Neredesiniz? Baba vallahi bak ne oluyor? Şöyle oldu. Biz Partiye Sevda da orada.
Ya yeter! Lan kafa bu!
Al işte huzur huzur dedik buraya kadarmış.
Nereden buldu bu?
Sen nereye koyduysan oradan. Nereye koydun?
Dükkanda çekmeceye sakladım. Değiller. Buna.
Ne diyor bu ya?
Yok yok ben hiçbir şey anlamadım.
Ne dedi?
Hiç anlaşılmadı.
Ben de anlamadım.
Ne oldunuz siz ya? Siz benim şarkımı beğenmediniz. Beğenmediniz mi? Sakat sakat şarkı söyledim. Bakın hiç beğenmediler.
Olur mu öyle şey balım? Bülbül gibi şakadım. Oh baba biz ne biçim danslardan geliyoruz.
Siz nereden geliyorsunuz?
Oynamaktan.
Ya bir sus be bunak Saadet.
Aa.
Aa. Car car kafa ütüledim be.
Aa ne diyor bu
Ne diyor ya?
Ana.
Hay ananı ağır ağır avradını be.
Ben böyle bir küfür ilk defa duydum. Ne yaptınız oğlum? Hoplattınız mı o kızı?
Ya salak bir ailesiniz ya. Ben konuştum mu?
Konuştun ama şimdi susma zamanı yoksa bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika. Bu bana bunak mı dedi?
Hadi o konuda haklı olabilir de bana avır avır avradını falan bir şey.
Alo! Kesin! Kızım sen ne dediğinin farkında mısın?
Celal, bu kız hemen ilk uçakla Kayseri'ye doğru gönderiyoruz.
Paket.
Olamaz. Bu sahteydi bu. Bunlar değiştirmişler bunu. Bunda fotoğraf.
Hemen eşyalarını topla.
Ama bu...
Hemen dedim!
Kızım al şunu. Çok özür dilerim çocuklar. Yani siz de saçma sapan bir şeyin içine sürükledik yani.
Ne yapalım, kısmet olur, olur böyle şey.
Ateş Bey. Babanız bunu gönderdi.
Aha. Yine neyin peşinde bu herif ya?
İyi akşamlar.
Neymiş o Ateş?
Bilmiyorum Celal amca.
Yine neyimizi almanın peşinde acaba?
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz.
Celal amca.
Ya gerçek aşksan?